Merhaba arkadaşlar.
Strong as the mountains.
Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hem uzatmadan hemen geçelim. Hangi karakteri alsak? Şey neydi?
Gotta do everything myself.
Düşük kupalı düşük kupalı oyunlu oyuncuları, karakterleri yani
First we shoot, and then
yükselteceğim. Şimdi şeylerimizi alalım. Evet, çift hesaplaşmada başlıyoruz. Evet, başladı.
my fizzle is ready to sizzle.
<clears throat> Edgar. Edgar aldım.
I got a job to do. Crime does pay.
Burada birileri var arkadaşlar. Aldık.
Do everything myself.
Aldım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Şimdi hesaplaşmadayız. Oradalar. Gözüküyorlar. Aldık.
I've got to make money.
Aldım. Aldım.
Where there's a will, there's a will.
Oo, hepsini tamamlamışım. Bir bakalım. Destansı. Ah be. on kupa verdi. Tam üç bin. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte açıyoruz. on elmas verdi. Star hediyesi hadi. Sağ gözüne de Süper Ender. Sol gözüne ah be. Ağzına. Ee, şuraya destansı basıyorum. Tam yüzünün ortasına. Ah be, iki yüz altın verdi. Şimdi bir tane daha. Şimdi açıyorum Ender'den. Ah be. Bir tane daha bastım. Olmadı. Bir tane daha bastım. Bir tane daha basıyorum. Bastım. Ender'de kaldı.
Bakalım. Bir şey vermiş mi? Yok. Bakalım acaba mega kutu vermiş mi? Çünkü bazen girdiğimde veriyordu. Kredimizi alalım. Leon için. Şu an kupa kasıyorum. on bin kupa için. Efsanevi açacağım. Şimdi hangi karakter alsam? Jacky alacağım. Bunun başka kostümü var mı? Yokmuş. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Yeni karakterler var. Ken şey e, adı neydi? Kenji gibi bir şeydi. Ve bir tane daha var. Ama o da oyuna eklen, o karakterlerini orada gösteriyordu. Aldık. Küpleri toplayalım. Aldım. Şurada bir şey var. Hemen gidelim. Orada hesaplaşmaya kaldık. Şurada ultiyi açtım. Hayır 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 hayır. Almam lazım onu. Gel buraya gel. Hayır, onun adamı da doğdu. Aldı. Ha yo, almış. Al hadi onu da. Al al al. Aldı herhalde. Hayır ya. Çok az farkla kaybettik. Tekrar oynamaya basıyorum. <coughs> Evet, başladık. Şu küpleri kıralım. Küçük küplerini.
Onu alamadık. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gitmem lazım. Hesaplaşmaya kaldık. Burada gizleniyorlardır. Şimdi bulursalar çok kötü olacak. Ee, nerede? Orada, orada, orada. Orada, orada, orada. Beni alacak. Beni alacak. Hayır. Öldürmesi lazım. Beni bekleyecek herhalde. Yok. Herhalde. Ama alamayız ya. Burada da yenildik. Şimdi bir karakter değiştirelim. Evet. Kimi alsak? Carly'yi mi alsak yoksa kimi alsak? Max alalım, Max. Başlayalım hemen. Evet, başlıyor. Benim takım arkadaşım Nita. Son üç takım. Hesaplaşmaya kaldık. O taraftalar herhalde. Bilmiyorum. Bekleyin, bekleyin var. Şimdi var. Kaç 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 kaç.
Kaçtım.
I need more energy drink.
Aldım Franklin. Franklin geldi. Hayır, kaçmam lazım. Kaç kaç. Boşa attırdım.
Energy levels critical.
Hayır. Evet, görevler o kadar kalmış. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir. Kısa çek çekmek zorundayım ama ilerleyen zamanlarda uzun çekmeye çalışacağım. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.